Evet arkadaşlar, fakirliğe sebep olan alametlere devam ediyoruz. Diyor ki eşik üzerinde oturmak. Arkadaşlar eşik üzerinde oturmak ne demek? Hemen şu kapıların girişi var ya, şu hemen kapının önüne böyle şey koyarlar. Orası eşiktir, kapının eşiği. Orada oturulmaz. Bununla alakalı hadis-i şerif var. Konumuz başka bir şey olduğu için başka bir şeyden devam edeceğiz. Ama bu da fakirliğe sebep alametlerden biridir. Tuvaletini yaptığın yerde abdest almak. Tuvaletini yaptığın yerde abdest almak. E şimdi mesela adam diyor ki tuvalet burada, arada hiç boşluğu, burada lavabo var. Başka abdest alacak yer yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar bununla alakalı şöyle bir şey yapabiliriz. Araya böyle bir perde koyma imkanımız varsa perde koyalım. Eğer yoksa ne yapacağız? Tuvaletin dış kapısını açarken açarak abdest alacağız. Tuvaletin dış kapısını açarak. Mesela tuvaletteydin. O zaman tuvaleti kilitledin. Tuvalet burada. Bir de anlatıyorum. Tuvalet burada. Lavabo burada. Arada boşluk yok. Direkt şey, tuvalet yan yana. Şimdi böyle abdest almak uygun değil. Oraya işte sıç, pislik sıçrayabilir, necaset olabilir. Zaten fakirliğe sebep alametlerden biri. Tuvaletimiz bittiği zaman istibramızı yaptık, her şeyi yaptık. Arkadaşlar ne yapacağız? Tuvaletin kapısını açacağız. Öyle abdest alacağız. Burayı da yanına bununla alakalı çok soru geliyor. Bunu da söylemiş olalım. Tuvalet aldığın yerde, tuvalet yaptığın yerde abdest alınmaz. Ee, sebebi dediğim gibi necasettir. Bunun ağırlık olarak şeyi necasettir. Uygun değil. Ve tabağı, çanağı yıkamadan içine yemek koymak. Arkadaşlar bununla alakalı acayip hadis-i şerifler var. Burayı iyi dinleyin. Bakın iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Elindeki yemek bulaşını yıkamadan yatıp uyuyan kimse, bulaşığı yıkamadan yatıp uyuyan, bak içine yemek koyana daha geleceğiz. Bulaşıkları tezgahta bırakanlar, hanımlar bunu çok yapıyor. İşte o kadar tabak var, işte yoruldum, bittim, perişan olduk, eve yirmi tane misafir geldi, işte sabah toplarım diyorsan burayı iyi dinle. Elindeki bulaşığı yıkamadan yatıp uyuyan kimse, hadis-i şerif okuyorum size. Ebu Davud'da geçiyor ha. Ebu Davud. Şayet geceleyin başına bir bela, bir musibet, bir kötülük gelirse suçu başkasında değil kendinde arasın. Tezgahta bulaşık bırakırsan gece belayı bekle. Hadis-i şerif okuyorum ben sana. Kafadan konuşmuyorum. Hemen altına sazanlar geliyor. Bak sazanlara da cevap veriyorum. Dakika bir gol bir görüntü. Ben diyor yıllardır diyor gece yıkamadan yatıyorum. Hiçbir şey olmadı. Sen zaten belayı bulmuşsun, haberin yok. Senin maneviyatın ölmüş. Hani insanlar şunu anlamıyor. Maneviyatın ölmesini normalden söylüyor. Mesela ne diyoruz? Üst üste üç cuma gitme ne olur arkadaşlar? Kalbi mühürlenir.
Adam bu hadisi, ben diyor otuz sekiz haftadır cumaya gitmiyorum, hiçbir şey olmadı. Babacığım sen ölmüşsün. Karacaahmet'e git, yat aşağı bekle. Daha hayırlı olur, en azından günah girmezsin. Bak işte maneviyat bitmiş ama ona böyle şeyler normal geliyor. Tabii. Bir şey olmadı diyor. Sen diyor geçen böyle böyle dedin diyor. Başına bela geldi. Hiçbir şey gelmedi diyor. Hazreti Musa'ya mı hani birine bir şey geliyor. Diyor ki ya Musa hani diyor namaz kılmayanların başına bela gelecek diye. Ben diyor başıma gelen bela gelmedi. Sen diyor namaz kılmıyorsun, bundan daha büyük bela mı arıyorsun diyor. Niye? Zaten sen yanmışsın. Sen bunun hesabını, bedelini ağır ödeyeceksin. Devam ediyoruz. Bak mesela bununla alakalı başka bir hani hadis-i şerif kaynaklarda geçiyor. Bunu söylüyoruz ama maalesef aklı kıt, aklı evvel olanlar hemen altına sazan gibi atlıyor. Böyle bir şey olur mu bilmem ne olur mu biz göremiyoruz. Bazı kaynaklarda şöyle geçer. Bir evde bulaşık yıkanmazsa şeytan diyor gece bulaşıkların üzerine işer. E göremedik diyor. Ya oğlum zaten görsen imtihan kalkar. Sen, biz Azrail Aleyhisselam'ı niye ölürken görüyoruz? Çünkü imtihan bitiyor. İmtihan, yani gördüğün anda imtihan diye bir şey kalmıyor. Bitti çünkü öleceksin, hesaba çekeceksin. Şu anda Allah aşkına soruyorum. Azrail Aleyhisselam ya da herhangi bir meleği biz şu anda dünya gözüyle görsek peşine alnımızı secdeden kaldırabilir miyiz? Kaldıramayız. Çünkü o heybeti hakikaten ya bu neymiş aman ya Rabbi sen nasıl büyüksün demek hani biliyoruz ama hani kalbin daha fazla mutmain olması daha fazla imana sebep olur. Daha fazla amele sebep olur. Sen diyor diyor şeytan diyor tuvalet bilmem ne işer diyor. Ben sabah kalktım bulaşıklara baktım göremedim diyor. Bu adamlara bir şey denmeyecek. Tamam diyeceksin abi, susacaksın. Çünkü ben artık öyle yapıyorum. Eskiden bunlarla uğraşıyordum. Baktım olacağı yok. Sakallar beyazladı diyeceğim bunlarla uğraşmaktan. Diyorum artık uğraşıyorum. Ne hali varsa görürsün. İnanan zaten inanıyor. İnanmayana yapacak bir şey yok. Peşine. Arkadaşlar. Elinde yemek artığı. Bak. Bu da başka bir hadis-i şerif ha. Az önceki neydi? Elindeki yemek bulaşığını. Evinde de hem bulaşığı bırakana hem de elinde yemek bulaşığı. Elinde. Yani elini yemek yemiş, elini yıkamadan yemiş. E burada ne var işte mercimek çorbası burada. Buraya pilav yapışmış. Burada tatlının şeyi, burada kadayıf, burada tel sallanıyor buradan aşağı. Tabii bıyıklar zaten komodo ejderi. Buradan aşağı mercimekler aşağı akıyor. Ağız mağaz yıkama yok zaten. Elhamdülillah. Alem zaten bıyık ağzına girdi lan. Bıyık fırça gibi zaten. Al oradan so sofrayı temizle fırça, tövbe estağfurullah. Neyse konuşunca laf ediyorlar. Elindeki yemek artı ve kokusu varken onu yıkamadan uyur da uyku esnasında kendisine zararlı bir böcek ilişen kimse. Bak bu da ayrı bir hadis-i şerif ha. Zararlı bir böcek.
Eğer ilişkisi diyor yine suçu başkasında aramasın. Arkadaşlar Allah Celle Celaluhu öyle yaratıkları vardır ki hayvanat, böcek, börtü neyse ne. Al sana en basit örneği sivrisinek. Geçen hafta konuştuk. Sivrisinek senin kanınla besleniyor. Senin kanınla besleniyor sivrisinek. E şimdi başka mesela diğer böcekler. Kara böcek. Neyle besleniyor? Çerçöple besleniyor. Tuvaletten çıkıyorum. Yani kolayca ölebilen bir hayvan değil kara böcek. Acayip bir yaratık yani. Acayip bir yaratık. Allah Celle Celaluhu ona öyle bir donanım vermiş. Senin evdeki artıklarını yiyenler, böcekler. Allah Celle Celaluhu sana musallat eder. Senin elindeki falan yemek kalmış burada. Kokusunu hayvanlar alabilir mi? Alabilir. Çünkü Allah Celle Celaluhu bazı hayvanlara öyle bir koku duyusu, öyle bir görme duyusu, öyle bir işitme duyusu vermiş ki eğer onları insanlara verse insanlar kafayı yer. Niye? Çünkü mesela kedigiller. Bazen görürsünüz bunu. Mesela ufak bir ses yapıyorsun, kedi tak kulağını dikiyor değil mi? Anında. Düşünsene bak. Her şeyi duyabildiğini. İnsan hakikaten kafayı sıyırır. Bazen böyle iki kişi yan yana konuşuyor. Sana bir şey diyor. Oğlum birini susun demiyor muyuz? Ulan birini susun be kardeşim. Allah Allah. Aynı anda iki kişi konuşuyor. Kafa mı kaldırıyorsun değil mi? Düşünsene. Aynı anda bütün böyle etrafında yüzlerce adamın hepsini böyle net duyabiliyorsun. Ne yaparsın? Kafadan duman çıkar ondan sonra. İyi anlamak lazım. Gece diyor elini yıkamadan yatarsa, elindeki artıklarla uyursa, başına herhangi bir bela, musibet gelirse diyor suçu kendinden başkasında aramasın. Ne dedik? Tabağı çanağı yıkamadan yemek içine yemek koymak. Hadis-i şerifte geçen şu. Mesela yemeği yemiş, tabağı tezgaha bırakmış, kurumuş ama bak. Hani mesela ne olur? Çorbayı içti adam. Sünnetleyebiliyorsan sünnetle. He sünnet demedin. Üzerine başka yemek koyacak mesela. Tamam koy ye. Ama diyelim ki çorbayı yemiş, çorbayı içmiş. O çorba burada kurumuş. Onu yıkamamış. Yıkamadığı tabağın üstüne başka yemek koymak fakirlese, burayı iyi anlayın. Yıkanmayan tabağın üstüne kurumuş yemek artığı var mesela. Bunu da yapan yoktur öyle. Var mı arkadaşlar ya? Ya bazen öyle pis insanlar diyorum ki arkadaşlar. Geçen gün bir yerde duydum. Dedim aman ya Rabbi, böyle pasaklı kadınlar, böyle pis kadınlar var mı ya? Varmış ama. Rabbim uzak eylesin, amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.